İkiniz Harini'yi tanıyorsunuz ama biz onu tanımıyoruz.
Bence artık o kız kim bize söyleyin. Kim bu Harini?
Sonali yenge. Aslında...
Lütfen dur. Kimseye bir şey anlatma Virat. Eğer ailen Harini'nin kim olduğunu merak ediyorsa bunu sadece yengem aracılığıyla öğrenecek.
Gerçek, gerçek, gerçek. Hangi gerçekten bahsediyorsun? Uzun zamandır sessiz kalmam beni böyle suçlayacağın anlamına gelmez. Anladın mı beni? Sen bu ailenin bir parçası olamadın ve asla da olamayacaksın.
Sus artık yenge. Hiç mi vicdanın sızlamadı yenge? Sen bu kadar kalpsiz biri misin ha?
Sen neyi biliyorsun ki? Bilmediğin çok şey var. O yüzden konuşmasan çok iyi olur.
Bak Virat, bilmediğiniz şu. Devi ablam hastanede Harini'yi doğurduğunda yengem kızını ondan alıp bir yetimhaneye verdi. Ve Devi ablama da öldü dedi.
Ne?
Sözüm Var Sevdaya yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.